Hayırdır inşallah. Ömer Bey?
İyi geceler. Uyandırmadım umarım.
Hayır hayır, yatmamıştım daha.
Yemek uzun sürdü belli ki.
Evet, çok uzun sürdü. Hüseyin Bey sağ olsun çok sever konuşmayı. <laughs> Ben de onu çok severim. Yani dost olarak e, söyledim de. E, neyse, e, buyurun, hayırdır?
Bizim ekipten bir telefon aldım da yarın, aslında artık bugün oldu. Birkaç saat sonra Oya'yla yola çıkacağız.
Aa evet. Öyle mi?
E size bir hoşça kal demeden gitmek istemedim buradan.
Çok incesiniz. İşte zaten ne oluyorsa bu yüzden oluyor.
Efendim?
Yani sizi özleyeceğiz diyorum. Sizi, karavanınızı, nişanlınız hanımefendiyi de.
Sağ olun. E bu arada evle ilgili, yani evi tutmakla ilgili bir gelişme olursa...
Aa, yok yok, hayır hayır, ben e, vazgeçtim ondan yani. Çok teşekkür ederim. Kim tuttuysa güle güle otursun. Çok sağ olun.
O zaman ancak Eylül'de görüşebileceğiz tekrar sizinle.
Oo, ben Eylül'e kadar çoktan taşınmış olacağım burada.
Size telefonumu vereyim. Güneye inerseniz, hani bizim kazı yaptığımız yerlerin yakınlarına falan gelirseniz ben gelir alırım sizi.
Karavanla mı?
Evet, çok memnun olurum.
İnşallah.
Mutlaka bekliyorum.
Geldiniz gidiyorsunuz ha. İş beklemez tabii.
Öyle.
Yani karavanın dışında da bir hayatınız var herhalde. Yani asıl olan o, değil mi?
Bu arada e, bana gösterdiğiniz arkadaşlık için, karavanıma gösterdiğiniz sabır için çok teşekkür ederim Gülten Hanım.
Ben de size çok teşekkür ederim Ömer Bey. Siz benim üstümdeki ölü toprağını attınız. İş, güç, hayat gailesi derken aslında içimdeki üstü toz toprak kaplamış duyguları, düşünceleri hatırladım ben sizin sayenizde. Yani sizin o bir eli kapıda halinizi görünce.
İyi şeylerdir umarım.
<laughs> Tabii öyle. Yani hayat sürprizlerle dolu. Ne ilginç yani. Bir sabah uyanıyorsunuz. Kapınızın önünde bir karavan. İçinde bir adam. <laughs> Ta nerelerden gelmiş. Yanında da kendi hikayesini getirmiş. Zotadan karşınıza çıkıyor. Onun hikayesi ayrı, sizinki ayrı. Yani ilginç yani.
E hayatın güzelliği de burada değil mi zaten?
Ben sizi tanıdığıma çok mutlu oldum Ömer Bey.
Ben de öyle. Belki bir gün yine kesişir yolumuz. Ben size kartımı vereyim de.
Kısmet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
İyi geceler.
İyi geceler.
Anne şu Kuzey'in şarj aletini versene bir. Tamam ağlama işte. Şuraya takayım.
Of Allah'ım of. Nedir bu başımıza gelenler? Derdi bitmiyor hiç. Her bela bu çocuğu buluyor.
Çünkü o çağırıyor derdi de belayı da.
Deme öyle deme.
E sokmasın anne burnunu her şeye.
Seni kurtardı bir yerde. O mesaj sana geldi. O gitmeseydi sen olacaktın onun yerinde.
Ama gitmedim işte. Aptal mıyım ben onun gibi? Gidiyor salak salak. Dün sabah da benim yüzümden mi gitti?
Tamam tamam sus. Bir söyle bin işit.
Dün sabah ne oldu bilmiyoruz ki. Belki de adam o yüzden konuşmak istedi benimle.
Kimi arıyorsun sen bu saatte?
Simay...
Ruma. Allah'ım ya Rabbim sana yalvarıyorum. Ne olursun düşmanlarımızı bize güldürme.
Anne telefon çalıyor. Senin telefonun galiba. Bak.
Allah Allah. Aa, babanın telefonu. Tuvalete giderken bana vermişti.
Tamam Aynur Hanım'dır. Versen bana. Ver.
Yok yok. Yok.
Anne.
Alo.
E, yanlış mı aradım?
Ee, yok yok Aynur Hanım, doğru aradınız. Ben Handan. Sami şu anda yanımda değil.
Ha, öyle mi?
Evet. Telefonum sende dursun diye bana vermişti de. Ee, buyurun ne söyleyecektiniz?
Ee, ben Kuzey'i merak ettim, onu soracaktım.
Ya yazık, sizi aramadı mı? Ya onca hengamenin arasında aklına gelmemişsinizdir.
E- eğer oradaysa rica edebilir miyim lütfen?
Aa yok yok, ee, biz Güney'le geldik şimdi eve. O Kuzey'in yanında kaldı. Beni daha fazla üzülmeyeyim, yorulmayayım diye eve yolladı. Yani perişan olduk vallahi ailecek.
Evet, hepimiz çok üzüldük.
Yani bir de bizi düşünün anne baba olarak. Yani Sami şimdi oğlunu yalnız bırakmak istemiyor. Merak edilecek bir şey yok.
Peki, e, geçmiş olsun.
Sağ olun. E ben sabah gideceğim yanına Sami'nin, söylerim aradığınızı.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Eski kocanla yeni karısından nispet mi yapıyorsun?
Ne diyorsun oğlum sen ya? Ne dedim ki ben?
Yani var ya şu Sami Bey de kıymete bindi ya, pes diyorum, pes.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.